yirmi beş Ağustos iki bin üçte lansmanı gerçekleştirilen ve ilk adımlarını on sekiz Aralık iki bin üçte atmaya başlayan Spitzer Uzay Teleskobu bugüne kadar ne yaptı? otuz Ocak iki bin yirmide Spitzer Uzay Teleskobu devre dışı bırakıldı. NASA'nın ekipleri Spitzer'i selamladı. Ardından herkes bir araya gelerek hatıra fotoğrafı çekildi. Peki bu uzay teleskobu bizim ne işimize yaradı? Neleri keşfettik? İşte karşınızda Spitzer Uzay Teleskobu. Gökbilimciler bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında dünya atmosferinin karanlık etkilerinin üzerine kızılötesi bir teleskop yerleştirme olasılığını düşünmeye başlamışlardı. Gökyüzünün ilk kızılötesi araştırmasını yapmak üzere Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda ve Birleşik Krallık tarafından ortaklaşa geliştirilen Kızılötesi Astronomik Uydu'nun Ocak bin dokuz yüz seksen üçte fırlatılması sonrasında dünya çapındaki bilim insanlarının uzayı takip etme iştahı bir hayli artmıştı. Daha önce kızılötesi gözlemler hem uzay tabanlı hem de yer tabanlı gözlemevleri tarafından yapılıyordu. Yer tabanlı gözlemevleri kızılötesi dalga boylarında veya frekanslarda hem dünyanın atmosferinin hem de teleskobun kendisinin güçlü bir şekilde parlayacağı dezavantajına sahipti. Ek olarak atmosfer çoğu kızılötesi dalga boylarında opaktı. Bu durum için uzun pozlama süreleri gerekir ve büyük ölçüdeki soluk nesneleri algılama yeteneğini azaltır. Öğlen vaktinde yıldızları gözlemlemeye çalışmakla karşılaştırılabilir. bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksan yılları arasında uzay gözlemevleri başlatılmış ve günümüze dek astronomik teknolojide büyük ilerlemeler kaydedilmiştir. Örnek olarak yirmi beş Ocak bin dokuz yüz seksen üçte başlatılan ve görevi on ay kadar kısa bir süre devam edebilen Kızılötesi Astronomik Uydu, on yedi Kasım bin dokuz yüz doksan beşte başlatılan ve bin dokuz yüz doksan sekizde görevi sona erdirilen Kızılötesi Uzay Gözlemevi var. Uzaydaki nesnelerden kızılötesi ışınımda görüntü almak için kullanılan bu iki teleskop, Spitzer gibi uzun süre dayanamadı. Spitzer için planlanan görev süresi fırlatmadan sonra yaklaşık iki buçuk yıl kadar bir süreydi. Ayrıca içerisinde bulunan sıvı helyum kaynağı tükenene kadar devam etmekte aslında. Bu kaynak tükenene kadar altı ya da yedi yıl daha uzatma beklentisi de vardı. Ama görülen o ki yaklaşık on yedi yıl kadar dayanabildi. Evreni kızılötesi ışıkta incelemek için tasarlanan bu teleskop, Güneş sistemimizin dışındaki bir gezegenden gelen ışığı gören ilk teleskop ayrıca. Kuyruklu yıldızlar, dış gezegenler ve uzak galaksileri de keşfetti. NASA'nın Büyük Gözlemevleri programı kapsamı altında dört adet gözlemevi bulunuyor. Birincisi Hubble Uzay Teleskobu, ikincisi Compton Gama Işını Gözlemevi, Üçüncüsü Chandra-X Işını Gözlemevi ve son olarak Spitzer Uzay Teleskobu. Spitzer, ısı radyasyonu olan kızılötesi radyasyonu tespit etmek için tasarlanmıştır. İki ana bileşenden oluşur. bir. seksen beş santimetrelik bir teleskop ve Spitzer'in üç bilimsel enstrümanını içeren kriyojenik teleskop tertibatı. iki. Teleskobu kontrol eden, enstrümanlara güç sağlayan, bilimsel verileri kullanan ve dünya ile iletişime geçen uzay aracı. Spitzer Uzay Teleskobu'nun düzgün çalışması için aynı anda sıcak ve soğuk olması gerekir. Kriyojenik teleskop tertibatındaki her şey mutlak sıfırın üzerinde birkaç dereceye kadar soğutulmalıdır. Bu, yerleşik bir sıvı helyum tankı veya kriyojenle elde edilir. Son derece hassas enstrümanları, bilim insanlarının galaksilerin merkezleri ve yeni oluşan gezegen sistemleri de dahil olmak üzere optik teleskoplardan gizlenmiş kozmik bölgelere bakabilmesine de olanak sağladı. Spitzer'in kızılötesi gözleri aynı zamanda öte gezegenler, dev moleküler bulutlar ve diğer gezegenlerde yaşamın sırrını barındıran organik moleküller gibi daha soğuk nesneleri görmelerine de olanak sağladı. Bu web sitesini ziyaret ederseniz Spitzer Teleskobu'nun bugüne kadarki yakaladığı görüntüleri görebilirsiniz. Ayrıca teleskop için hazırlanan haberleri, videoları, blog yazılarını ve daha birçok şeyi görüntüleyebilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan birinci linke giderseniz Spitzer Uzay Teleskobu'nun görev boyunca neler yaptığını, evreni nasıl gözlemlediğini ve tüm uzay tabanlı gözlemevlerinin karşılaştığı sınırlamaları ve zorlukları üç yüz altmış derece ve sekiz K kalitede izleyebilirsiniz. Yine açıklama kısmında bulunan ikinci linke giderseniz Spitzer Teleskobu'nun görev boyunca çektiği altı yüz otuz altı görüntü, grafik ve illüstrasyonları dört K kalitede görüntüleyebilirsiniz. Tamı tamına altı bin dokuz gündür keşifte olan, iki yüz altmış altı milyon iki yüz kırk dokuz bin iki yüz beş kilometre yol yapan ve evreni keşfetmemizin adımlarını atmamıza yardımcı olan Spitzer Uzay Teleskobu.